Merhabalar, hoş geldiniz efendim Mim Terapi'ye. Mim Terapi'nin içerisinde sizlere vuruşları göstermiştik. Onun ötesinde de folklorik bazı parçalar üzerinde durmuştuk. Şimdi çeşitli müracaatlar vardı. Siz de ona şahitsiniz. Acaba Uygurlar konusunda bir devreye girer misiniz diye. Evet, aslında şunu söylemek lazımdır ki bizim bu müzikle terapi konusunda ta geriye belki yüzlerce yıl önce giden bir geleneğimiz var. Evet, milattan önce dahi bizim müzikle terapi iyi bildiğimiz ve bunun da topraklarının ortaya çıktığı, zuhur ettiği yerinde Doğu Türkistan olduğu söyleniyor. Şimdi sizi o diyara götüreceğiz. Bu geleneği hala devam ettirenler var. Uygurlar milli kültürlerini ve kimliklerini bu şekilde de koruyorlar. Şimdi oradan gelecek folklore, o zenginliğe, koreografideki inceliklere, tekniğine bir dikkat edin. Tekniğine dikkat edin ve ta oralardan Kafkaslara, Kafkaslardan da Avrupa'nın içine yayılmış nasıl figürlerimiz vardır, musikimizin nameleri vardır, bir şahit olun. Bu bizim eski geleneğimiz, yitik malımız. Birlikte izliyoruz.